Linkini vermişim. My background demişim, linkini vermişim. My service area, benim hizmet alanlarım demişim, linkini vermişim. Yani neyi merak ediyorsan makalenin içerisinde var zaten. Beni aradılar. İstanbul'a geldiler iki kişi. Nijerya Lagos'ta. Bak benim için ha. Ramada Otel'de kaldık. 6 gün konuştuk, 7. gün anlaştık. Başarılı şefin tanımını yaparken bir örnek vermek istedim. Kesinlikle bildiğinize biliyorum deyin, bilmediğinize de bilmiyorum deyin. Yazın, koyun internete, isteyen kopyalasın. Doğru bir şekilde sizinle çalışmak isteyen bir insan varsa bir şekilde sizi bulacaktır arkadaşlar. Bilginizi paylaşın. <coughs> Yazın. Gastronomi, mutfak ve restoran hakkında bildiğiniz ne kadar bilgi varsa yazın, paylaşın arkadaşlar. Paylaştığınız diğer bir insana faydalı olan her bilgi 10 katı olarak size dönecektir. Ama sakın ha sakın başkalarının bilgilerini ve fikirlerini alıp kendiniz yazmış gibi, kendi fikrinizmiş gibi sosyal ağlarda ya da web sitelerinizde paylaşmayın. Bu sizin için çok üzücü olur, üzücü sonuçlar doğurur ve sizi asla başarılı bir şef olarak geleceğe taşımaz. Mutfak kültürünüzden bilginiz olsun. Kendi geçmişinizden, coğrafyanızın ürünlerinden bilginiz olsun. Kendi mutfağınızı beyninizde, pratik ve tecrübede oturttuktan sonra yabancı mutfakları da öğrenin. Yabancı mutfak kültürlerini de öğrenin. Ama önce kendinizi bileceksiniz. Bazlamanızı, cızlamanızı, akıtmanızı bilmeden krep, burrito peşinde koşarsanız sonunuz hezeyandır arkadaşlar. Hiç kusura bakmayın. Dediğim gibi başarılı bir şef iş aramaz. İş onu bulur. Başarılı şef olana kadar koşturun. Büyük ustaların yanında çalışmaya çalışın. Tecrübeli zanaatkar ustaların yanında çalışmaya çalışın. Gerekirse ücret olarak biraz aşağıda çalışın. Ama onun tecrübesini kazanın. Kaliteli işletmelerde çalışmaya, mesai yapmaya çalışın diyebileceklerim bunlar. Şimdi bir tanesi yine en başında da dedim ya demiş, Adam aşçılık mesleğinden bir kere kullanıyorsa 10 defa Atatürk kullanıyor. 10 defa, yani aşçılık mesleği, şimdi ismini vermeyeceğim. Bu ismini vermem hani doğru olmaz açıkçası. Sebebini bilmiyorum ama takmış adama. Yani burada takmış adama. Ben de Atatürkçüyüm, Atatürk'ü seviyorum ama her lafın, her paylaşımın başında da Atatürk olmaz ki demiş. Benim burada bir şahsi tavsiyem var arkadaşlar. Mustafa Kemal Atatürk gerçekten değerli. Bu ülkenin zemininde, ve kurtuluşunda büyük emekleri olan bir ulu önder Mustafa Kemal Atatürk. Dünyanın kabul ettiği bir lider. Atatürkçülüğün üzerinden günümüzde o kadar çok prim yapan var ki. Yani Atatürkçüyüm demek sanki böyle farklı bir sınıf atlama vesilesi haline ya da Atatürk'ün arkasına sığınan o kadar çok şahsiyetsiz, onursuz insanlar var ki bugün teröristler bile Atatürk'ün arkasına sığınıyor arkadaş. Atatürkçüyüz diyor. Geçenlerde bir tanesi kadının maaşına son verilmiş. Ondan sonra diyor ki ben artık Atatürk'ün memuruyum diyor. Ya bunlar var ya, bunlar gerçekten acınması gereken insanlar. Sadece şunu söylüyorum arkadaşlar. Atatürkçüyüz diyen Atatürkçüyüm sana tavsiyem sevgili kardeşim. Sorunu bu Atatürkçüyüm diyen kişiye de ki bir, Nutuk ne zaman yazıldı?